Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, Oyun kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte öğretmenimize şaka yapacağız. Hayatınızda hiç öğretmeninize şaka yaptınız mı? Sanırım disipline veya rehberliğe giderim diye hiçbir şekilde şaka yapmadım. Şu an bunca yıllık öğretim hayatımın intikamını alacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, kargalar daha kahvaltısını yapmadan biz okula geldiğimize göre ve okul zili çaldığına göre bugünkü öğretmenimiz mister Thunderface. Çok sinirli bir hocamız var, evet. Ne anlatıyorsun hocam? Şu an bayağı limit falan çözüyoruz. Matematik öğretmeni ya bu. Ne yazıyorsun ki? Sürekli yazıyorum bir şeyler. Uhu, ne haber? Hocam. Hocam. Hocacığım. Hocacığım. Ne? Ama şu an neden kafa hocanın kafasına bir ton ağırlığında bir şey düştü. Tamam. Biraz da şuraya atalım kağıtlarımızı. Evet. Kırılsın. Hadi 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 hadi. Heh. Hocam, hocam ne içiyorsun? Aa! Aa! <laughs> Ne alaka ya? Biraz da papağanımızla oynayalım. Biraz konuş hadi hadi. Sürekli limit türev integral de anlatılmaz hocam. Azıcık da oyun oynayalım. Aa, ağlama ağlama, tamam tamam, bir şey olmadı. Niye ağladın ki şu an? Bir tane kaktüs alalım. Aa, bir de kurbağa alalım. Oha, bir sürü şey alabiliyoruz buradan. Ya uçağa param yok. En çok sevdiğim şey uçaktır ya. O zaman e, biraz kurbağaya, evet, kurbağayı biraz rahatsız edelim. <laughs> Yerinden edelim kurbağayı, evet. Anam anam dur, ne bağırıyorsun hocam? Help me mi? Şu an öğretmeni bayağı hayatından soğutuyoruz ya. Evet. Ama sen de sabahtan beridir aynı şeyleri anlatıp anlatıp duruyorsun şu an. Bayağı limit çalışıyoruz yani burada. Tamam. Ne oldu hocam? Hı. Ağlama ağlama. Tamam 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 ağlama tamam. Bir uçak alalım. Bir uçak şart ama gerçekten. Biraz da uçak atalım değil mi? Hocam. Hocam azıcık bize başka dersler anlatır mısınız lütfen? Matematikten gına geldi çünkü. Hocam. Ana. Sınıfı birden nasıl su bastı anlamadım gerçekten. <laughs> Ciddi olamazsın, ne alaka ya? Hocaya atınca ne kadar geliyor? Hepsinden üç puan geliyormuş. Tamam. Bir şeyler almam lazım. O yüzden sürekli atmam lazım hocam sana. Ne kadar tembel bir öğrenciyim. Hiç ders çalışmıyorum. Ama hocayı, hocayı çok sinirlendirdik. Vallahi işten istifa edecek kadın ya şimdi. Biraz da kurbağayı rahatsız edelim o zaman. Başka rahatsız edecek kimsemiz yok. Peki benim niye hiç sınıf arkadaşlarım yok? Hiç kimsenin sesi gelmiyor. Sadece bana anlatıyor herhalde hoca.
Ağlama, niye ağlıyorsun ya? <laughs> Sen sürekli bana matematik anlatırsan ben de sana sürekli uçak atarım. Ya azıcık Türkçe anlat, azıcık sosyal bilgiler anlat, azıcık hayat bilgisi anlat, fen anlat, bir şeyler anlat ya. Aha, kara bulutlar geldi. Aa, çok sinirlendirdik. Aşırı sinirlendirdik şu an. Sadece onun başına yağmur yağdı, geri gitti. üç yüz yetmiş bir tane şeyimiz var, bakayım. Fare alabilirim. Oha, çok güzel. Bakayım bu aşağılarda bir sürü bir şeyler alabiliriz. Sınıfı tam bir hayvanat bahçesine çevirebiliriz şu an. Biraz da fareyi. Fareyi niye bu arada biz kafese koymuşuz? Ve sallandırıyoruz. Fareden çok puan geliyor. Hocam artık gitsem mi? Evet. Ha. Matematik dersi bitti mi? <laughs> Niye bu kadar sinirlendin ki? Anlamadım ben seni. Hepsinden dört puan alıyoruz. Yani gerçekten hocam niye sinirlendin bu kadar? Bak hala matematik anlatmaya başlıyorsun ama bıktım ya matematikten. Ha, küçül sen be, evet. Küçül küçül, evet. <gasps> Kadının içine bir şeyler girdi. Allah. <laughs> Ne yapayım ama ya. Gerçekten bu fareyi de niye koyduk buraya anlamadım ki. Ben buraya hayvanat bahçesi haline götüreceğim. Sinirlenme, tamam. Bence sen bir istifa et ya. Olmuyor böyle. Başka hayvan. Aa, ahtapot alacağım da bin lira lazım ona. Vantilatör alalım biraz daha hocayla uğraşıp. Evet hocam. Hocam. Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu limit ve integral hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel düşünüyorum evladım.
Hocam. Bana şu konuyu tekrar anlatabilir misiniz hocam? Hocam niye hırlıyorsunuz? <laughs> Yani anlam veremedim şu an. Hocam. Sakin mi olsanız acaba? Yani ben hiç anlayamıyorum çünkü sizin dediğiniz şeyleri. Hocam. Hocam para lazım, ne yapayım? Her şey sınıfımızın güzelliği için ne bağırıyorsun? Ama seninle de hiç oynanmıyor ki yani ya. Sürekli bağırıyorsun, sürekli kızıyorsun bize. Bir şeyi anlamadım diyorum, anlat bana. Evet, iç onu, iç. <laughs> Kadın resmen gerçekten kendinden geçiyor ya. Ben bayağı kadını kendi canından bezdirdim şu an. altı yüz on altı. Para lazım, para, ne yapayım? Mecbur sana atmak zorundayım. Artık matematik dersi bence bitsin. Başka hocamız gelsin.
Peki iki artı iki kaç eder hocam? Hı? Ben bilmiyorum cevabını. Söyler misiniz lütfen? Bakın matematik sorusu. Ana o ne be? Hoca vinçle gelmiş. Ana! <laughs> Evet biraz ürkünç. Gerçekten kadını kendi canından bezdirdik. Ama ne yapayım hocam? Hocam ne yapayım? Para lazım mecbur. Çığlıkların kulağımı deldi artık, yeter bağırma. Dersini bitir git hadi, yeter ya. Ama üzüldüm ya. Vallahi kadını canından bezdirdim. Ama bin lira lazım. Ahtapot alacağım hocam ya. Sınıfa ahtapot lazım. <laughs> Evet yine kara bulutlar geldi. Ben şu an senin tahtaya yazdığın hiçbir şeyi anlamıyorum hocam. Gerçekten ne yazdığına dair hiçbir fikrim yok. Sürekli aynı şeyi yazıyorsun. A parantez içinde x eşittir f limit fx artı kosinüs artı x tx. Sinüsler kosinüsler havada uçuşurken ben bir ahtapot alayım. Oha yarısı falan da alabiliyorum. Çok iyi. Başka? Aa elma da atabileceğim. Ahtapot. Oo artı beş. Ahtapotu gerçekten şu an neden denizinden çıkarıp orayı hapsettik? Şu an ne biçim bir sınıftayız biz anlayamıyorum ya. Artık başka bir hoca mı gelse? Ben matematik dersinden çok sıkılmaya başladım çünkü. Bütün gün boyunca matematik dersi mi olur ya? Bu nasıl bir iş ya? Elma alacağım da hocanın kafasına biraz elma atacağım. Olmuyor böyle. Aynı sırada hem hem alırsam ahtapotu da beslemiş olurum. Vallahi başımı ağrıttın artık bağıra bağıra çağıra çağıra ya. Yeter ya. Ha, bak sana da atmıyorum. Seni rahatsız etmiyorum. Kaktüsü rahatsız ediyorum ben. Hocam balon gibi şişiriyorsunuz kendinizi. Çıkıyorsunuz, bir daha girmeyin bari ya. Ne kadar da elma? üç yüz otuz beş. Tamam. İki tane daha şuraya atalım. Hı. Ben bir ya, havalandırma aldım. Elma alacaktım. Unuttum ya. Neyse biraz havalandıralım kendimizi. Evet. <laughs> Elektrik çarpacak o değil. Hocam güzel hava geliyor mu size? Hocam. O ne böyle? <laughs> Cinler periler bastı. Bence sen bu sınıfı terk et. Elma almak için çalışıyorum şu an.
Hocamızın ruhuna bir Fatiha diyoruz arkadaşlar. O zaman ben bir elma alayım. Hı. Biraz da aa yumurta falan da atıyorum hocam. Hocam elma yemek ister misiniz? Bakın tadı çok güzel. Amasya elması bunlar hocam. Yeşil yeşil ekşi elma, bayılırsınız. Suratınızı az önce bağırdığınız gibi ekşitebilirsiniz bununla. Bakın karnınız da doyar. Niye sinirleniyorsun ki bana? Ben sana iyilik yapmaya çalışıyorum. Ben biraz ahtapotu besleyeyim. Evet. Bir de hedefim şu an yumurta alıp hocanın kafasına yumurta atmak. Neden bu kadar hoca düşmanıyım bilmiyorum. Gerçek hayatta tabii ki de böyle şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. Bu oyun. Hocayı sinirlendirmeye bayılıyorum. Ne yapayım? Elma ye. Bakın gerçekten tadı çok güzel. Kız yesene. Allah Allah. Hocanın kamburunu çıkardık elmaya ata ata. Nerede yumurta? Of çok iyi. Balon falan da var. Yarasa da almak istiyorum ben. Biraz yumurta atalım. Ama şu an yumurtalara biraz haksızlık oluyor. Biraz ahtapotu yumurtayla beslemem lazım. Yazık hayvancağız aç kaldı ya. Gerçekten hocadaki istikrarı algılamaya çalışıyorum ya. Hala limit integral anlatıyor. Hala matematik ya. Ama gerçekten matematik dersinden de gına geldi şu an. Sen bana sürekli matematik anlatırsan ben de ne yaparım? Ben de her şeye yumurta atarım. Ne yapayım? Ha? Bir git artık, gelme. Başka ders gelsin ya. Bin liraya şundan alayım. Bu ne? Ding dang dong. Hmm. Tamam alalım. Biraz şunu atalım. Aa, çok iyi. Full hocayı rahatsız etmeli bir şey ya. Çan aldım resmen. Ding dang dong. Artık dersi bitirme vakti bence. Anca onu iç. Bize iki gram su verme, onu iç. Biraz para kasıp yarasa alacağım. Ve hocamı yarasayla korkutacağım. Hocam. Yumurtanın tadı nasıl? Güzel değil mi? Biraz da şöyle sesler çıkaralım. Yarasa alacağım hocam size. Hoşunuza gider yarasa belki. Belki onunla daha mutlu olursunuz. Artık bana sinirlenmezsiniz sürekli. Bu arada bu oyunda bir sürü şeyler alabiliyorum. O yüzden kesinlikle bu oyunun devamı gelmeye ne kadar like ve yorum gelirse bilin ki o kadar bu videonun devamı gelir. Hocalarımız değişiyor ve gerçekten evcil hayvanlarımız falan değişiyor. Çok güzel bir şey. Ben bir yarasa alayım. <gasps> Yılan falan alabiliyoruz. Şuna bakın. Yılanla nasıl korkuturuz bunu? Hocam. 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 Hocam.
Kadın yer yarıldı, yerin dibine girdi. İnanamıyorum şu an ya. Bir de bilgisayar alalım, olmaz. Evet, bilgisayar olmadan şu an olmaz. Oh, aşırı rahatladım. Böyle dersler ne kadar eğlenceli ya. O zaman sen gitmiyorsan dersimizin artık sonuna geldik. Bence yumurta yemekten de bıkmışsındır artık. Yarasamızı da biraz besleyelim. Biraz da zilimiz çalsın. Oh, çok güzel oldu. Oh. <gasps> Bana dışarı diyor. Beni sınıftan attı. Aha. Hayır, kendisi gitmiş. Yeni hocamızın kilidi açılmış. En sonunda hocayı sınıftan atabildik. Şimdi yeni hocamız bu. Sergeant Jughead. Bu diğerinden daha korkunç sanki. Hocam. Yine mi matematik ya? Yeter ya artık, yeter ya. Biraz da sen yumurtanın tadına bak, sonra gideceğiz hadi. Nasıl sinirlenecek çok merak ettim şu an. Hadi sinirlen. Hadi. Sinirlensene hadi. Ne de böyle bir şey. Ahtapot aldı hocayı götürdü, inanamıyorum şu an. mister Kızgın Surat nasıl gitti ama? Siz de gidersiniz yakında. Ha? Sürekli matematik anlatırsanız sonunuz bu olur. Uzaylılar kaçırdı hocayı. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hocamıza şaka yapıp onu sınıftan attık. Lütfen bu oyunda oynadığınız şakaları gerçek hayatta hocalarınıza yapmayın. Çünkü bu oyundaki gibi yaşanmaz. Sonunuz kötü olur. Ve hiçbir şekilde öğretmenlerinize saygıda kusur etmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.